Çok güzel bakıyor abi.
Bu kuş yirmi günlükken yanıma geldi. yirmi, yirmi günlükken bunu eğitmeye başladım. Şu an yüz yirmi günlük. Şu, e, benim ön büronun maskotu halinde şu an. Benimle beraber çalışıyor, benimle beraber su içiyor, benimle beraber yiyor. Sabah saat on, on buçuk arası kuşun eşref saati. Ben çalıştığım zaman çalışmama engel olur, kalemi elimden alır. E, onunla ilgilenmemi ister. Bir on beş dakika onunla oynadıktan sonra yuvasına gider, yemeğini yer, diğer kuşlarla oynar. Tekrar öğleden sonra saat iki, iki buçuk oldu mu yine aynı şekilde eşref saati olur, olur. Gelir yine benimle oynar. Ee, gördüğünüz tünekteki ateşleri atar, ondan oynar. Sürekli ilgi isteyen bir kuş. E, hafta sonu genellikle eve götürüyorum. Ee, evde onunla beraber dört tane muhabbet, e, dört tane papağanım var. Sürekli kuşlarla ilgileniyorum ben. Yani benim hobim kuşlar. Bu kuştan hayat çabuk geçiyor, gün çabuk geçiyor ve insan sıkıntısı, stresini atıyor. Kalemle oynamayı çok sever. Özellikle şu ataşlarla oynamayı çok sever. Kalem, kalemlikten kalemleyi çıkarıp tekrar yerine atmayı sever. Ee, bon, <laughs> en çok sevdiği şey kağıtları yırtmak. Boncuk gel. Aferin sana. Boncuk al kalemi. Kalemi al kalemi. Al kalemi hadi.
Kuşçuk. Daha çok aslında işlerimizin olmadığı zamanlarda gözümüz boncuğu arıyor. Bir eğlence aracı olarak onunla zaman geçiriyoruz, vakit geçiriyoruz. Yani alışmış, o da bize alışmış. O da bizi seviyor. Bazen müzikler yapıyor. E, tabii o da ona özgü hareketler ve davranışlardır.
Gel bakayım gel. Efendim. Aferin gel. Eyüp arkadaşımla birlikte aynı odayı paylaşmaktayız. Ee, Eyüp arkadaşımızın kuşlarla arası iyi olduğu için ve kuşları beslediği için de Boncuk isminde bir tane yeni doğan yavrusunu üç aydır eğitmeye çalışıyor. En sonunda başardı. Ee, kelime öğretti. Biz de bazen onlarla konuşuyoruz. İşin stresinde bazen sıkıldığım zaman bir iki dakikamızı vererek e, kuşla haşır neşir oluyoruz. Birkaç kelime söylüyor. Isırma. Gel bakayım, utandın mı? Aferin sana, aferin. Cici kuş. Hayvan sevgisi bence e, herkesin tatması gereken bir duygu olması lazım. Onlar da birer canlı. Boncuk, Boncuk, Boncuk. Şöyle gel bakayım.